Voge'un iki yüz elli R R modelinin e, ekranı ile ilgili sorunları ya da sorusu olan arkadaşlara bu videoyu çekmek istiyorum. Tekrar kapatayım ekranın açılışını. Bu şekilde görebilin. Spor mod, gece olduğunda karanlık oluyor. Ekranın şurasında fotosel dediğimiz ışığı algılayan herhalde bir sensör var. Bunu kapattığınız zaman karanlık, açık olduğunda da aydınlık oluyor yani. Işık vurduğu zaman beyaz bir ekrana dönüyor. Öncelikle ekran bu şekilde açılıyor. Ardından sol takozdaki Enter tuşuna basılı tuttuğumuz zaman ayarlar menüsü geliyor. Bu arayüzde dil seçenekleri, kilometre mi mil mi, spor arayüz ya da klasik arayüz. Burada trip reset, burada saati ayarlıyorsunuz. Burada Bluetooth açık kapalı bağlantı ayarları. Burada da rehberinizi senkronize ediyor kişileri, verileri. Burada gezinmek için Enter'a bir kere bastığınız zaman bir orta menüye geliyor. İkinci defa bastığınız zaman bir sağdaki menüye. Buradan geri gelebilmek için bu menüye ya da tekrar buraya Enter'a uzun süre basılı tutuyorsunuz. Bakın geri geldi. Tekrar uzun süre basılı tutuyorum. Tekrar ayarlar kısmına geldi. Şimdi burada aşağı iniyoruz. Motosikletimizin bakıma kalan kilometresi, toplam kilometresi, saati, ortalama yakıt tüketimi, bugün sürmüş olduğunuz, çalıştırmış olduğunuz son dakika ve saati gösteriyor. Burada motosiklet aldığımdan beri çalıştırmış olduğum sekiz saat kırk bir dakikalık totalde bir veri görünüyor. Burada yine bilgiler devam ediyor. Burada telefonuma bağlı olduğunu gösteriyor Bluetooth şeklinde. Biraz önce size bahsetmiş olduğum e, navigasyon ekranı telefona bağladım. Bu şekilde ekran geliyor. Burada kalan kilometre, burada ulaşacağınız saat, burada da size yön bilgilerini metre metre geriye söylüyor. Aynı zamanda şu an hem interkomla konuşuyor olsam, kulaklıkta takılı olsa, hem interkoma benim döneceğim mesafeyi söylüyor, sağa sol ya da kalan mesafeyi. Hem de motosikletin şöyle bir özelliği var. Sürüş esnasında ben seyir halindeyken motosikletimi cebime koy. Size şöyle bir özellikten daha bahsedeceğim. Ee, bu motosikleti sürdüğüm bir özellik. Telefonumu motosiklete Bluetooth'ta bağladım. Ee, kaskımı taktım. Farz edelim. Kaskımda benim interkom var. İnterkomumdan müziğimi açıyorum. Telefonumu cebime ya da e, bacak çantama koyuyorum. Yolda giderken herhangi bir arama geliyor. Arama geldiği esnada Ben interkomdan elimle cevaplamak yerine şuradaki tuşla yukarı kaldırdığım zaman, bastığım zaman aramayı reddediyorum. Aşağı indirdiğim zaman aramayı cevaplayabiliyorum. Yani motorda bu özellik mevcut. Hatta arayan kişinin burada aynı Android cep telefonlarındaki gibi rehberinizde kayıtlı olan ismi, altında numarası kırmızı reddet ve yeşil çağrıyı kabul et butonu yer alıyor. Bu güzel bir özellik. Ee, şu an bunu deneme fırsatım yok. Yalnız olduğum için size bunu ayrı çekip yükleyeceğim.